Karışma.
Evet arkadaşlar, bu da bizim teknemiz. Evet. Biz hamurları bunun içinde yoğurur ve mayalarız. Şu an büyük, büyük ihtimalle yani ben oldum kıvamında hemen hemen 5-10 dakika içinde tamamen olur. İşte yarım saat de olabilir, doğru diyorsun.
Yarım saat.
Yani ama artık olmuş. Ben yetişmişim diyor.
Daha var mı ne? Kuşta?
Ya bunlar var işte içindeki. Çukurekli soruyor.
Çukurekli değil.
Yok, çukurekli yok.
Evet, bizim ekmeklerimiz böyle. Biz buna kuru ekmek diyoruz ama bu ekmek şu an yarım pişmiş şekilde. Bu fırındaki ateş tamamen pişirme işlemi bittikten sonra çekiliyor. Yani şu gördüğünüz köz alınıyor. Bu fırın boşaltılıyor ve bu yarım pişen ekmeklerimiz içeri dolup şu ağız kapağı kapatılıyor. Ondan sonra bir saatte bir bu içerideki doldurulan ekmek karıştırılarak kuruması sağlanıyor. Yani 5-6 saat içinde büyük ihtimalle kuruyor ve ondan sonra 1-2 gün içinde de çıkartılıyor. Ondan sonra kurumuş kıtır kıtır ekmekler oluyor bu gördüğünüz ekmekler. Ondan sonra da ister yani hafif bir ıslamayla tüketiliyor. Yani bu 6 ay gidiyor yeri nemli olmadığında, 3 ay gidiyor. Tüketmenize bağlı biraz da.